Hakan Günday, 29 Mayıs 1976 yılında Rodos, Yunanistan'da doğmuş. Türk bir yazar olan Günday, özellikle karanlık ve çarpıcı konuları işlediği eserleriyle tanınır. Çalışmalarıyla birçok ödül kazanmış ve geniş bir okuyucu kitlesine ulaşmıştır. En bilinen eserlerinden biri olan Kinyas ve Kayra, iki genç adamın suç dolu yaşamlarını ve içsel çatışmalarını konu alır. Bu eser, Türkiye'de yeraltı edebiyatının önemli örneklerinden biridir. Eserde insan doğasının karanlık yönleri, şiddet ve varoluşsal boşluk gibi temalar öne çıkar. Bir diğer önemli eseri, Ziyan, bir asker olan baş karakterin geçmişi ve savaşın etkileriyle yüzleşmesini anlatır. Bu eser, savaşın insan psikolojisi üzerindeki derin etkilerini ve kişisel trajedileri ele alır. Günday, bu eserde insanın zorlu durumlarla başa çıkma yollarını sorgular. Günday'ın ayrıca Azil adlı eseri, insanın içsel dünyasını ve psikolojik mücadelelerini irdeleyen bir romandır. Bu eser, bireyin kendi varoluşunu anlamaya çalışırken yaşadığı içsel çatışmaları ve bu süreçteki değişimini anlatır. Hakan Günday'ın eserleri, güçlü anlatım dili ve derin temaları ile dikkat çeker. Onun yazıları, insan psikolojisi, toplumsal eleştiriler ve varoluşsal sorgulamalar üzerine derinlemesine düşünmeyi teşvik eder. Hakan Günday'ın etkileyici bir sözüyle bitirelim. Sorarlarsa, "Ne yaptın bu dünyada?" diye rahatça verebilirim yanıtını. Yalnız kaldım. Kalabildim.